Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için o kadar güzel bir video çekiyorum ki videomuzun konusu koltuk altı kararmalarına karşı ne yapabiliriz sorusunu çok fazla aldım ve bu yüzden koltuk altı kararmalarına karşı çok güzel bir maske videosu çekiyorum. Evet, ilk olarak malzemelerimi saymakla başlıyorum. Ee, bir buçuk yemek kaşığı yeşil e, kil. İsterseniz beyaz kil de kullanabilirsiniz ama yeşil kil çok daha etkili bence. Bir buçuk yemek kaşığı zerdeçal, dört kaşık da sirkemiz var. Elma sirkesini ben e, evde kendi yaptığım elma sirkesini kullanacağım. Evet, ilk olarak e, kilimi kaseme alıyorum. E, bu arada arkadaşlar kil tam bir mineral bombasıdır. Antik çağlardan bu yana da kullanılıyor zaten. E, kir ve yağdan arındırıyor cildi. Bunun dışında parlak ve canlı bir görünüm veriyor. Renk eşitsizliğini düzenliyor. Evet, kilimizi aldık. Hemen arkasından e, antioksidan kaynağı olan zerdeçalımızı alıyoruz. Ciddi bir antioksidan, antienflamatuardır ve bundan kaynaklı da zaten tahrişi oldukça dengeler ve kızarıklığı da dengeler. Elastikiyet kaybında kesinlikle etkilidir. Ee, iyice karıştırıyoruz şu anda kilimiz ve zerdeçalımızı. Üzerine de elma sirkesi alacağız. Elma sirkesini zaten birçok maskede kullanıyoruz biliyorsunuz. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı alıyoruz. Şimdi iyice karıştıracağız. Evet, iki yemek kaşığımızı kattık. iki yemek kaşığı daha katacağız. Artık iyice karıştırıyorum. Karıştırdıkça zaten kil ve zerdeçal içerisinde çözünecektir. Biraz daha kıvı, sıvı bir kıvam almak isterseniz çok az da içme suyu karıştırabilirsiniz içerisine. Ben birazcık daha katı kullanıyorum çünkü sürümü çok daha kolay oluyor.
Evet, hazır. Şu şekilde koltuk altınıza, isterseniz elinizle de sürebilirsiniz. Yaklaşık on beş dakika bekleyecek. Hatta dirsek kararmalarında da oldukça etkilidir. Dirsek kararmalarında da kullanabilirsiniz. Bunu haftada üç defa yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ancak koltuk altına uygulandığı zaman bu maske e, kol altındaki koku, yani lenf bezlerini açar ve kol altındaki kokuyu azaltır. Bunun dışında cilde detoks yapar e, ve deodorant kalıntılarından kurtarır. Zaten biliyorsunuz koltuk altı kararmalarının en büyük sebeplerinden bir tanesi de deodorant e, sıkma şekli aslında ve kullandığınız süreçtir. Yani deodorant sıktıktan sonra kullandığınız süreçtir. Ee, örneğin sabah sıkıyorsunuz deodorantı ve akşama kadar defalarca bunu tekrar ediyorsunuz. Bundan kaynaklı aslında dokuda bir zede oluşuyor. Bir yanma şeklidir o. Ya da onun dışında ağda kullanıldıysa ağda yanığı, jilet kullanıldıysa jiletin cilde vermiş olduğu tahribattır. Kesinlikle bu maskeyi öneriyorum. Oldukça güzel sonuç alacağınızdan eminim. Haftada üç defa kullanmanızı öneriyorum. Ve maske ciltte yaklaşık on dakika beklemek durumunda. on dakika sonra cildinizi maskeyi ciltten arındırdıktan sonra yıkayabilirsiniz duru su ile. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.